Ersoy Ulubey kimdi Abdülhey?
Ersoy Ulubey'le bizim ne işimiz olur abi? Erhan yanlış duymuştur ismi. Git bir daha sor Erhan.
Ne abartıyorsun? Beklesin. Kimse kim? Gittiğimizde görürüz.
Abi sen Ersoy Ulubey kim biliyor musun?
Affedersiniz efendim. İsminizi yanlış söylememek için bir daha alabilir miyim?
Ersoy Ulubey.
Duydun mu Abdülhey?
Duydum, duydum.
İstihbaratçıların ağası mı bu?
İstihbaratçıların, itirafçıların, örgütçülerin, değnekçilerin, kaçakçıların hepsinin babası.
Fidan dikme mevsimi bu mevsim miydi usta? Hı.
Ulubey fidan değil, sarmaşık. Kolu nerede başlar, nerede biter bilemez.
Na, abart abart. İskender'den de büyük de.
Büyük mü küçük mü bilmem. Ama İskender'in yine de bir ahlakı vardı. Ulubey'in yok.
Ama bir daha böyle saçma sapan bir şey yaparsan
Yaparsam?
seni yok ederiz.
Kim kim? Ederiz dedin ya. Kimle yok edecekmişsiniz beni? Amerikan bayrağını don yapıp sana giydirenlerle mi beni öldüreceksin?